Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan Yüksel'le Skywars oynuyoruz. Bakalım nasıl bir oyun olacak. Biraz gelişeyim, konuyu anlatmayacağım, direkt anlatayım. Biliyorsunuz ki benim kötü bir introm vardı. Çok kötüydü hatta. Ben onu hatta sunarken bile utanıyordum. Çok kötüydü çünkü. Ve ben de bundan bıktım. Videolarda intronu sikeyim falan yazarlar diye çok paranoyak oldum. O yüzden yeni bir intro yaptım. Artık buna da küfür ederlerse diyecek bir şey bulamıyorum. 3 saatimi harcadım o intro için. Seni kestim ama sonra onu söyleyeyim ben. Yılın bu ligini yapmasaydım kesemezdim. Ya o gelirse ölürüm ama gelmiyor, tamam. Ben oraya clean up'a gitmeyeceğim. Gitsem mi? Salak aşağı düştü de. Kır kır. Kır. Bok gibi. Aha. Aha salak. Ne yapalım? Geldin diye. Aynen ok at ona. Ok at ona. Tamam. Salak. Ölmeyeceğim ben. Anasının. Hacker hacker hacker, tamam, sorun yok. Hack'i kestim. Yine gelecekler. Sıçtık Cafer. Sıçtık. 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 Sıçtık power. Baba güzel yayın var. Hemen şöyle. Orada ya o gitti şey. I'm so driving clean up. Oo, adam orada. Gelirse ölür, gelirse ölür. Nereden gelecek? Herobrine YT değilsin be. Kendini unutanmalısın varmış olsun.
Dediğim gibi yeni intro yaptım. Gel bakayım. Oha! Vuruş stile bak. Gel bakayım. Vuramadım. Aa, tek kişi tek kaldık. Go. Go bitches. Odama girmeyeceğim. Oha, chestler. Bak. Çabuk çabuk chestleri toplamam lazım. Çabuk çabuk. Ya çıkmasın daha iyi ya. Vallahi. Allah. Abi yapacak artık bir şey yok. Okum bitti. Ok atma göt. Aa, öldüm. Onun da oku bitti. Hayır. Salak. Abi okum bitmeseydi ölürdüm. Oba. Geri kaç. Koy. Ha, kaç. Ya amına koyayım ya. GG be. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi bu introyu inşallah beğenirseniz kendinize.